Kainata açılan pencere, Risale-i Nur podcastlerini dinliyorsunuz.
Risale-i Nur sohbetlerine hoş geldiniz. Bugün hepimizin e, aklını kurcalayan, belki de biraz çekindiğimiz bir konuya, yani ölüme Bediüzzaman Said Nursi'nin penceresinden bakmaya çalışacağız. Kaynağımız Said Nursi Külliyatından Lemalar. Buradaki amacımız Risale-i Nur'un ölüm gerçeğine getirdiği o teselli veren ümit dolu yaklaşımı biraz daha yakından anlamak. Genelde ölüm deyince hani akla ilk gelen korku oluyor, bir endişe.
Evet, bir belirsizlik hissi.
Aynen, bir belirsizlik. Ama Risale-i Nur özellikle iman edenler için bu algıyı bayağı bir değiştirebilecek bir bakış açısı sunuyor. Peki Said Nursi nasıl yaklaşıyor bu konuya? Lemalarda çok önemli tespitler var. Bakın Risale-i Nur bunun hakkında ne diyor? Ölüm sureten göründüğü gibi dehşetli değil. Çok risalelerde gayet kati, şeksiz şüphesiz bir surette Kur'an-ı Hakîm'in verdiği nurla ispat etmişiz ki ehli iman için ölüm vazife-i hayat külfetinden bir terhistir. Terhis, askerlikten terhis olmak gibi yani.
Aynen öyle, güzel benzetme. Hayat anlamlı bir görev ama kabul edelim ki meşakkatli de. İşte Bediüzzaman'a göre ölüm bu görevin sonlanması, bir rahatlama. Dünya meydanındaki o imtihan, talim, yani kulluk vazifesi bitiyor, bir paydos.
Gerçekten ilginç bir başlangıç noktası bu. Yani korktuğumuz şey aslında bir rahatlama. Ve devam ediyor Said Nursi, ölümün başka bir yönünü vurgulayarak. Risale-i Nur bunun hakkında şöyle diyor. Hem öteki aleme gitmiş yüzde doksan dokuz ahbap ve akrabasına kavuşmak için bir vesiledir. Bu ifade e, çok dokunaklı değil mi?
Hem de nasıl? Ayrılık gibi duran bir şeyin aslında bir kavuşma vesilesi olması müthiş bir teselli.
Evet, sevdiklerimizin, ahbaplarımızın, akrabalarımızın büyük çoğunluğunun gittiği yere bir yolculuk.
Kesinlikle ölümün getirdiği o ayrılık acısına karşı çok güçlü bir merhem bu. Ve bunu daha geniş bir çerçeveye de oturtuyor aslında. Said Nursi ölümü aynı zamanda kişinin hakiki vatanına,
Asıl yurduna yani.
evet, asıl yurduna ve EbediSaadet makamına girmeye bir vasıta olarak tanımlıyor. Şey gibi, hani dünya zindanından çıkıp cennet bahçelerine bir davet almak gibi.
Dünya zindanı, cennet bahçesi. Güçlü ifadeler gerçekten. Yani bir son değil, asıl yurda, sonsuz mutluluğa açılan bir kapı olarak görmek.
Aynen öyle. Bir bitiş değil, bir geçiş.
Peki tüm bunların anlamı ne? Yani pratik olarak ne ifade ediyor?
Son bir benzetme daha var. Bu da sanırım işin e, karşılık alma boyutuyla ilgili. Risale-i Nur şöyle diyor. Hem Halık-ı Rahim'inin fazlından kendi hizmetine mukabil ahzı ücret etmeye bir nöbettir.
Tam olarak o. Yani rahim olan yaratıcıdan dünyadaki hizmetlerinin, çabalarının karşılığını, ücretini alma nöbeti. Sırası gelmek gibi.
Hani çalışıp maaşını beklemek gibi mi?
Gibi, evet. Bir tür hak ediş anı. Dünyada ektiklerini biçme vakti. Hizmetinin karşılığını alma zamanı.
Öyleyse Bediüzzaman'ın çizdiği bu resme göre iman edenler için ölüm korkulacak bir son olmaktan çıkıyor.
Kesinlikle çıkıyor.
Bir rahmet kapısı, bir saadetin başlangıcı, bir mukaddemesi oluyor adeta.
Aynen öyle. Bu, ölüme dair o yerleşik korku dolu bakış açısını temelden sarsan bir yaklaşım. Korku yerine ümit, rahmet ve mutluluğa açılan bir kapı olarak görmeyi teklif ediyor. Hatta belki burada siz de düşünebilirsiniz. Ölümün bu şekilde yorumlanması, yani bir terhis, bir kavuşma, bir eve dönüş, bir ödül alma anı olarak görülmesi, sizin için ne ifade ediyor?
Evet, bu önemli bir soru.
Bu bakış açısı hayatı yaşama şeklinizi, önceliklerinizi etkiler miydi acaba?
Said Nursi'nin Lemalar eserindeki bu ifadeler üzerine düşünmeye gerçekten değer. Eğer ölüm, iman edenler için böyle bir rahmet ve saadet başlangıcı olarak görülebilirse, bu bakış açısı acaba yaşama şeklimizi, dünyaya bakışımızı nasıl etkiler? Nelere daha çok değer veririz, nelerden daha az korkarız? Bu düşüncelerle sizi baş başa bırakalım şimdilik. Bir sonraki sohbetimizde buluşmak üzere, hoşça kalın.
Risale-i Nur podcastlerini dinlediniz. Kainata açılan pencere.